Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursinden yepyeni görüntüler getirdim. Arkadaşlarıyla birlikte akşam yemeğinde olan oyuncumuz birbirinden güzel pozlar verdi. Tabii arkadaşları Kerem Bursin'in fotoğrafını paylaşarak yarın olacak doğum gününü şimdiden kutladılar. İşte sizler için videomuzda Kerem Bursin'in köpeği ve onunla geçirdiği keyifli anları da ekledik. Umarım ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz paylaşımları beğeniyorsanız yorum kısmında fikirlerinizi bildirebilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.